Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Bakalım Uzak Şehir'de önümüzdeki bölümde bizleri neler bekliyor olacak. Sizler Uzak Şehir'in bu haftaki bölümünü nasıl buldunuz? Düşüncelerinizi, fikirlerinizi lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şahin ve Cihan cephesinde neler yaşanacak? Biliyorsunuz Cihan Şahin'e bir büyüklük yaparak elini uzattı. Ama Şahin karakteri tabii ki de arkadaşlar e, hala husumet gütmeye devam ediyor. Ama buna rağmen ben Şahin'i çıkaracak ismin Cihan olabileceğini düşünüyorum. Cihan yapacağı hamleyle Şahin'i içeri dışarı çıkaracak ve eli çıkarmak için de en azından elinden geleni yapacak. Çünkü Demir'in de hamlesi olacak. Demir karakteri Zerrin'le evlenebilmek için tabii ki de aslında Şahin'i içeride tutuyor. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Cihan mı çıkaracak yoksa Demir mi çıkaracak? Bizler de merak ediyoruz. Sizler fikirlerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki Uzak Şehir videosunda görüşelim. Sağlıcakla kalın.